Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte DaVinci Resolve 16'da yeni çıkan ücretsiz bir plugin olan Nova'yı inceleyeceğiz. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık 10 yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, ben videoya başlamadan önce Nova ile yapabileceğimiz şeylerden bir tanesini yaptım. Örnek olsun diye. Aslında gene bunun aynısını yapacağız. Çünkü ben şöyle düşündüm. Bu dersi çektikten sonra bir bölümünü de Instagram'a atarım. Oradan da size haber veririm diye düşünüyordum. Sonra dedim ki neden Instagram'a yapacağım şeyin dersini çekmeyeyim. Böylece iki taşla bir kuş tarzı bir yaklaşım benimsedim. O yüzden şimdi bir kere daha yapacağım. Suyumdan içtim. Yapacağımız şey aslında bu. Şöyle bir izleyelim. Buraya süremiz yetişmediği için düz bir yazı yazdım. Muhtemelen diğerinde de böyle yapacağız. Evet, yapacağımız şey bu. Ben bunu dikey olarak yaptım. Siz bunu dikey yapmak istemiyorsanız normal bir projede de kullanabilirsiniz. Şimdi videoya geçmeden kısa bir şey hatırlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi artık kanalımızda üyelikler aktif hale geldi. Eğer siz de bana destek olup bir tane elma kapmak istiyorsanız üyelikleri kontrol edebilirsiniz ve hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz diyorum ve şimdi videoya geçiyoruz. Ben zaten timeline'ımı oluşturmuştum. Yeni bir Fusion kompozisyonu oluşturuyorum. Adı Fusion kompozisyonu 2 olarak kalsın ve buna 14 saniyelik bir süre vereceğim. 30 kare yapıyorum çünkü Instagram 30 kareyi daha güzel oynatıyor. Çünkü telefonların çoğu da 30 kare ve katlarında yenileme hızlarına sahip. O yüzden 30 kare olarak bunu kaydettim. Yeni kompozisyonumu aşağıya alıyorum ve üzerine gelip buradan Fusion'a artık geçiyorum. Buraya geldiğimde hiçbir şeyimiz yok. Şimdi burada ben Shift Spacebar yaparak buraya Nova yazıyorum. Nova geldi. Şimdi sizde Nova yok. Nova'yı yükleyebileceğiniz, ücretsiz olarak indirebileceğiniz linki ben aşağıya bırakacağım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bir web sayfası var. Bu sayfadan azıcık aşağı indiğinizde bir download butonu göreceksiniz. Oraya bastıktan sonra bu uygulamayı ücretsiz olarak indirebileceksiniz. Bu indirdiğiniz dosyayı da nereye koyacağınızı ben şu an aşağıya yazdım. Hem Mac'te hem Windows'ta. Bu dosyayı da yerine koyduktan sonra DaVinci Resolve'u yeniden başlatıyorsunuz ve buradan Shift Spacebar yaptığınızda Nova gelmiş oluyor. Ben şimdi bunu eklediğim için direkt Media Out'a bağlıyorum ve gördüğünüz gibi aslında efektimiz hazır. Bunu şimdilik tek kareye düşelim. Şöyle ikiye alalım ve şöyle bir bakalım en başından itibaren. Şu an herhangi bir ön render yapmadık.
Sadece playback'imiz yanlış hatırlamıyorsam quarter'da. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü ister istemez işlemciye ve ekran kartına yük bindireceği için bu şekilde çalışırsanız muhtemelen daha rahat edersiniz. İşiniz bittiğiniz zaman tekrar kaliteyi yükseltebilirsiniz çıktı alırken. Şöyle bir izleyelim. Nova ne yapıyor? Nova aslında bunu yapıyor. Bir partikül oluşturma aracı. Bunu background olarak kullanabilirsiniz. Bir şekilde maskeleme aracı olarak kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi gelelim Nova'nın ayarlarına. Nova'nın ayarlarında burada en başta About kısmını görebiliyorsunuz. Burada Learn Now FX kanalının sitesinin yapmış olduğu bir uygulama olduğunu, bir efekt olduğunu görebiliyoruz. Zaten yeni güncellendi. 7. ayın 9'unda güncellendi. Oldukça yeni. Bunu kapattıktan sonra şimdi buradaki ayarlara bakalım çok hızlıca. Burada layer'larımız var. Buradaki layer'lar temel olarak bizim buradaki noktalarımızın ve çizgilerimizin derinliğini ifade ediyor. Örneğin şu an 5'te. Bunu azaltırsam 0'da yok. 2'de bir kat var. Bu şekilde çoğalarak gidiyor. Ve bunu ne kadar arttırırsanız doğal olarak işlemcinize ve ekran kartınıza o kadar yük bindiriyorsunuz. Yani bilgisayarınız çok güçlü bir bilgisayar değilse bunu 4'te ya da 3'te tutmakta fayda var diye düşünüyorum. Ben şimdilik 5 yapacağım. Bunun altında zoom'umuz var. Zoom'u bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Buradan buna keyframe verip istediğiniz gibi zoom yapabiliyorsunuz. Fakat bir de auto zoom özelliği var. Auto zoom özelliğine bastığım anda burada 0,05 yazdı. Bu artık benim auto zoom'umun hızı. Ben buraya eğer 0,1 yazarsam artık benim zoom'um daha hızlı hareket etmeye başlıyor. Dolayısıyla bu hareketini de tek seferde yapıyor ve bütün timeline boyunca yapıyor. Benim başka herhangi bir buraya keyframe vermeme gerek kalmıyor. Auto zoom bu şekilde. Evolution rate dediğimiz şey aslında bizim buradaki partiküllerimizin değişme oranı. Bunu da otoya aldığınız zaman size otomatik sabit burada bir rakam veriyor. Bu oranda bizim noktalarımız, çizgilerimiz yer değiştirerek, değişerek yoluna devam ediyor. Burada yeni gelen özelliklerimiz var. Scatter Solid, bunlar bizim çizgilerimizin ne derece saydam olacağı, ne derece opak olacağı ile ilgili. Bu da aynı çizgilerin yumuşaklığını belirleyen ayarımız. Burada buradaki çizgilerin kalınlığını belirleyen bir ayarımız var. Gördüğünüz gibi şu an daha kalın yapabiliyorum. Bir altında da line softness, yani bu çizgilerin yumuşaklığını, şöyle softluğunu ayarlayan bir ayarımız var. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bu gayet güzel oldu aslında. Dolayısıyla şunları da belki şöyle yapalım. Hadi değişik bir şey yapmış olalım. Ve birbirine yakın çizgileri parlatmamıza yarayan bir aracımız var burada. Gördüğünüz gibi çizgiler birbirine yaklaştıkça daha çok parlayacaklar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları da istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz.
Bunlar connector dot dediği şey aslında bizim buradaki noktalarımız. Bu noktaları kapatırsanız geriye sadece çizgiler kalıyor. Fade front ve fade back dediğimiz olay aslında şu. Gördüğünüz gibi zoom yaptığımızda bu partiküller, örneğin şu partiküller ekrandan çıkarken yavaş yavaş kayboluyorlar. Dolayısıyla ben bunu sıfıra çektiğimde ekrandan çıkarken kaybolmayacaklar ve çok göze hoş gelmeyen bir görüntü olacak. O yüzden ben bunu sıfıra çekmeyi tercih ediyorum. Aynı şekilde fade back de bunu eğer kapatmayı tercih ederseniz bütün arkadaki partikülleri aynı parlaklıkta göreceksiniz. Bu da benim tavsiye ettiğim bir şey değil. Çünkü derinlik algısı yaratabilmek için arkadakilerin daha sönük gözükmesi bence gerekli. Style bu şekildeydi. Style'ı kapattık, geldik Color'a. Color'da biz bu partiküllere istediğimiz gibi renk verebiliyoruz. Şu an maviler. Ben bunu alıp şuradan kırmızıya da çekebilirim. Yeşile de çekebilirim. Şöyle bir morumsu bir şey de yapabilirim. Ve sizin en başta gördüğünüz gibi buradan Auto Color Animation'a tıkladığım anda animasyonun en başından en sonuna kadar renklerin düzenli olarak değişmesini de sağlayabilirim. Şöyle bir izleyecek olursak gördüğünüz gibi mor olarak başladı hayatına. Tekrar bir mor pembe oldu. Şimdi buradan ne renk olacak? Kırmızıya doğru gitti şu an. Turuncu, sarı, herhalde yeşile gidecek. Gördüğünüz gibi renk skalasını otomatik olarak kendi içinde gezebiliyor. Buradaki sayıyı değiştirdiğiniz zaman da doğal olarak bunun hızı değişiyor. Aynı zamanda burada siyah bir arka plan üzerine çizme seçeneğimiz aktif halde. Bunu kapatırsam arka planımız transparan oluyor ve bunu başka görüntülerin üzerinde de kullanabiliyoruz. Ben siyah üzerinde kalmasını istiyorum şu anlık. Bir de glow'umuz var. Glow aslında buradaki noktaların ne kadar yoğun bir şekilde parlayacağını gösteriyor bize. Gördüğünüz gibi şunu açtığımda parlaklık değeri çok fazla artıyor. Ben genelde bunu açmıyorum. Şöyle belki bir tık yükseltebiliriz. Ve altında bir seçeneğimiz daha var. Bu da Sparkle. Sparkle'da arkadaki noktaların belli aralıklarla parlaklıklarının gidip gelmesine yarıyor. Örneğin şurada bakacak olursak mesela biraz daha hızlandıralım ki en azından şöyle gördüğünüz gibi noktalar yavaş yavaş yanıp sönüyorlar. Bu da bir minik bir yıldız efekti olabilir aslında ama ben Sparkle'ı tercih etmiyorum. Bu şekilde kalması bence daha iyi. Sabit parlaklıkta kalsınlar ki biz de bunları bu şekilde animasyon verebilelim. Şimdi bizim en başta gördüğümüz şey yapabilmek için en başta gördüğünüz neydi? Aynı bu şekilde bize doğru yaklaşan yıldızlar var ve biz bu yıldızların içinde bir takım yazılar koymuştuk. Bunu şöyle yapacağız. Bunun için bizim ilk önce bir tane 3D kamera ihtiyacımız var. 3D kameramız burada. Bunu tuttum. Buraya koydum. 3D kameradan sonra bir tane 3D merge'e ihtiyacımız var. 3D merge'ü de buraya koydum. Bir tane de 3D renderer'e ihtiyacımız var. O da burada. Bunu da tutuyorum. Renderer'ı da buraya koyduk. Bunları artık birbirine bağlayabiliriz. Kamerayı 3D merge'e bağladım. 3D merge'ü renderer'a bağladım. Renderer'ı da şöyle Nova'nın çıkışına bağlayarak buraya normal bir merge oluşturdum.
Hatta şöyle yapalım ki merge şurada kalsın. Çünkü buna bir sürü şey bağlayacağız şimdi. 3D Merge'ın normal merge'den farkını daha önceki videolarda zaten anlatmıştım. Belki yakında sırf bunlara özel bir video da yapabilirim. Ama şimdi bizim bunlara yapacağımız ilk şey bir tane text almak. Ben buraya text'i aldım ve buraya dedim ki yeni. Bunu ben Barlow fontuyla yazacağım. Siz herhangi bir fontla yazabilirsiniz. İlla bunu Barlow'la yazmanıza gerek yok. Şimdi text'imi merge'e bağladım. Peki neden gözükmedi? Çünkü henüz benim kameram burada çok yakın bir yerde duruyor. 1'e basarak buraya öncelikle iki pencere haline getirdim. Arkasından kameraya gelip 1'e bastım. Şurada kapalıydı. Şurada gördüğünüz gibi altında iki tane nokta var. Birinci ve ikinci pencere olmak üzere ben 1'e basarsam klavyemde birinci pencereye kamerayı alıyor. Şöyle Shift tuşuna basarak sağ tıklayıp burada şu şekilde dönebiliyorum. Şu an benim yazımla kameram tam olarak aynı yerde. O yüzden ben bu kamerayı şöyle tutup geriye çekiyorum. Ve ben bu kamerayı geriye çektikçe kontrol tuşuna basıp mouse'u yuvarlayarak da burada zoom yapabiliyoruz. Aynı zamanda orta tuşla da gezebiliyoruz. Bu şekilde. Bunu göreceğim kadar görebileceğim bir yerde şöyle bırakıyorum. Şimdi text'in ayarlarına geleceğim. Buradan text'in transformuna geldim. Şöyle biraz yükselteceğim. Şöyle biraz da ortaya alacağım. Gayet güzel oldu. Şimdi biz burada bir şey yapmayı unuttuk. Sanırım Nova'da. Style'da. Atladık mı? Evet, transform'u nedense atladık. Onu ben söylemiş olayım. Bunu neden atladığımızı bilmiyorum. Burada animasyonun merkezinin yerini değiştirebiliyorsunuz. Ve boyutunu değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde daha da çok partikül oluşturabiliyorsunuz. Bir de angle var. Bu da bizim dönüşümüz. Bu dönüşü de isterseniz auto diyerek otomatiğe alabiliyorsunuz. Bizim partiküllerimiz, bu evrenimiz burada dönecek. Fakat ben bunu auto yapmayacağım. Neden? Çünkü otomatiğin ne kadar döndüğünü bilmiyorum. Ben burada en başa bir keyframe vereceğim. En sona gelip buraya da 180 tamamına 180 180 yapacağım. Bu şekilde baktığımızda ben en azından bunların ne derece döneceğini kendim kestirebileceğim diye planlıyorum en azından. Şimdi zaten bizim burada ilk yapacağımız şeylerden biri, şöyle biraz daha uzaklaşalım. Şöyle shift'le bir dönelim. Biz burada kamerayı biraz daha geriye alalım. Şöyle belki. Ve kameramıza bir hareket verelim. Kameraya tıkladım. Kameranın transformuna tıkladım ve kameranın translation'ından Z ekseninde, şu bizim Z eksenimiz, ileri geri yaptığımız eksen. Z ekseninde bir keyframe verdim. Ben bunu en sona götürdüğümde bunun Z ekseninde belki de Şuralara kadar gelmiş olmasını istiyorum. Ben şimdiden bir hareket belirliyorum ki yine sonradan zorluk çekmeyelim diye. Şimdi kameranın da rotation'ına geleceğim Z ekseninde. En sona gelip buraya da 180 yazacağım. Dolayısıyla şöyle baktığımızda demek ki kamera eksi yöne doğru dönüyormuş. Kameramız çünkü ters yöne döndü. Buradaki 180'in başına bir eksi yazacağım. Ve buraya eksi yazdığımda buradaki artık evrenle beraber benim kameram ve yazılarım da dönmeye başlayacak aynı hızda. Buradaki mantığı anladığınızı umuyorum. Sıfırdan 420. kareye kadar 180 derece dönüyor bizim evrenimiz. Aynı şekilde şöyle biraz uzaktan bakarsak bizim kameramız da 0. kareden 420. kareye kadar 180 derece dönüyor gördüğünüz gibi. Kameramız da burada dönerek hareket ediyor. Böylelikle bu rotasyonu biraz daha yakalamış olduk. Şimdi dedik ki yeni. Çok güzel. Bunu kopyaladım. Ctrl C ile, Ctrl V ile buraya yapıştırdım. Hemen bunun çıktısını tekrar merge'e bağlıyorum. Buna da diyorum ki yeni video. Ve buradaki teksti seçip Z ekseninde bir tık daha geri götürüyorum. Şöyle. Ve şimdi bunu izleyelim. Şu aradan çıktığında bunları da belki böyle minik minik ayarlamamız gerekebilir ortadan. Aradan çıktığında hatta bunu sanırım biraz daha öne almamız gerekecek. Çünkü çok vakit kaybettiriyor bize. Çünkü yarısına gelmiş oluyoruz ve henüz başlamamış oluyoruz. Yeni belki başlangıç noktamızı kameramızın birazcık daha geriye alabiliriz. Bir tık geriden başlayıp bir tık hızlanabilir. Şöyle bir bakalım. Yeni. Arkasından ne geliyor? Video. Biz tam bu anda videoyu burada doğru görmek istiyoruz. O yüzden ikinci yazının, video yazısının transformuna geldim ve burada rotation'dan Z rotasyonunu şöyle düz olarak, düze yakın bir şekilde yapalım ki biz buradan bu şekilde ilerlediğimizde videoyu böyle görebilelim. Bu da biraz uzakta kaldı. Şimdi bunu biraz daha yakına çekeceğiz. Şöyle gerekiyorsa da Birazcık ortalayalım mı? Şöyle yapalım. Ve izleyelim neler yaptığımızı. Yeni video şu şekilde. Buraya da bu yazıdan Ctrl C, Ctrl V bir tane daha yaptım. Onu da bu merge'e bağladım. Yayında ünlem dedim ve üçüncü tekstimi de tutup Z ekseninde geriye götürdüm bir tık. Şimdi bunu da transformundan bizim görebileceğimiz bir şekilde şöyle yapalım. Ve hatta artık kameramızı son noktadan belki biraz daha ileri götürebiliriz. Bu bize ne sağlayacak? Biraz daha işlerimizi hızlandırmamızı sağlayabilir. Şimdi şöyle bir bakalım. Baktık yeni video. Şöyle yayında. Bunu bir tık daha geriye alıp şöyle yapabiliriz. Böylece yayında ve böyle kayarak gidecek bu da. Şimdi sizin en başta gördüğünüz bunlarda bir alan derinliği de vardı. Biz bu alan derinliğini nasıl sağlayacağız? Onu da buradaki renderer'dan sağlayacağız. Renderer'a tıkladığımda burada reporting'in altında renderer type var ve burada software renderer olarak gözüküyor. Bu benim tamamen yazılımımı, yani DaVinci Resolve'u kullanıyor render etmek için. Ben buradan buna tıklayıp bunu OpenGL olarak değiştiriyorum ve bana burada bir sürü yeni özellik veriyor. Bunlardan bir tanesi Accumulation Effects. Buna geliyorum. Enable Accumulation Effects dediğimde bana Depth of Field'ı veriyor. Yani alan derinliği efektini veriyor. Şimdi alan derinliğini çok da fazla arttırmayacağım. Çünkü alan derinliği biraz sistemi zorlayan bir efekt. Fakat yine de ben istiyorum ki biz burada öndeki yazıyı gördüğümüzde arkadakini görmeyelim. Peki bunu nasıl yapacağız? Kameraya geliyorum. Kameranın ayarlarına geldim buradan. Control Visibility. Buradan Focal Plane'i aktif hale getirdim ve artık şöyle Focal Plane'i burada görebiliyorum. Near Clip'i aktif ettim. Ve Focal Plane'i şöyle İleriye doğru büyüteceğim. Önce buradan görseli aktif hale getirdim. 4 kare halinde ve buradan artık focal plane'i ileriye doğru itebilirim. Şu an benim istediğim şey bu kelime net olana kadar bunu itmek. Şu an net. Peki bu bize ne sağladı? Şu an biz bu kelimeye yaklaştıkça bu kelime artık netlikten çıkacak. Nasıl çıkacak? Bu şekilde. Şimdi daha da uzaktayız. Hafiften net değil. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi ben yaklaştıkça o netlikten çıktı. Ve benim net alanım sürekli aynı yerde durduğu için dolayısıyla birazdan bir sonraki yazı bana burada net gözükecek. Bu şekilde. Şimdi ilerliyorum. Bu şekilde ilerledim. Arkasından ne gördüm? Yayında. Yayında biraz büyük mü olmuş? Belki yayındaya özel bir yer değişikliği yapabilir miyiz diye de düşündüm. Şu an gördüğünüz gibi bu benim sistemimi çok zorlayan bir efekt. Muhtemelen sizi de zorlayacak. O yüzden bunu akıcı bir şekilde yapmaya çalışmayın. Muhtemelen yapamayacaksınız. Dolayısıyla böyle minik minik şunu 45 yapalım. Pekala. Hiç yoktan iyi. Ve bu şekilde sonra kaybolacak. Bu artık kaybolduğunda da ben buraya yeni bir normal text alacağım. Buraya da diyeceğim ki link, bu alta geçiyorum. Profil D, bir de gülücük attım. Onu da buradaki merge'e bağlayacağım tekrar. Bunun boyutunu biraz büyütebiliriz. Bunu da Barlow yapalım. Bunu da black italic yapalım. Dolayısıyla bir tık daha büyütelim. Şimdi belki dikkat edenler olmuştur. Biz bunun en sonda gözükmesini istiyoruz. Nerede? Şurada bir yerde gözükmesini istiyoruz. Ben bu text'e geldim. Text'in burada dördüncü tabinde Shading diye bir tab var. Shading'e geldim. Burada opacity'yi sıfıra düşürdüm. Keyframe'ini açtım. Şöyle iki kare sonra tık diye açtım. Bu artık burada gözükecek. Şimdi aynı şekilde bu yazılara geleceğim. Bu yazıların da şunu kapatıp şöyle bir 10 karede gözüksün. Bunların hepsi şu an kapalı. Bunlar da yaklaştıkça gözükecekler. Yeni dedik.
Burada mesela gözükmeye başlayabilir. 2'ye dönüyorum tekrar. Keyframe'i verdim. 45, 50'ye kadar artık gözüksün. Şurada geldi. Tamam. Şimdi buradan ilerliyoruz. Video. Artık şurada da üçüncü şuraya kadar gözüksün. Şimdi bu da gelecek. Bu da geldi. Evet. Bunu kaydediyorum. Şimdi bu yaptığımıza bakacağız. Ama bu yaptığımıza bakmaktansa artık ilk yaptığımıza bakmak bence daha mantıklı. Aslında bunu yaptık. Aynısını yaptık ama sıfırdan yapmış olduk. Şöyle yeni video yayında. Evet, aslında yapacağımız tamamen buydu. Ben size bu aslına bakarsanız ücretsiz efekti tanıtmak istedim. Çünkü bana yorumlarda çok fazla geliyor. Yorumlarda bana diyorsunuz ki abi Premiere Pro'da, Final Cut'ta, After Effects'te inanılmaz fazla hazır efekt programı var. Hazır efekt var. Hazır template var. O var, bu var. Biz neden DaVinci'de bunları kullanamıyoruz? DaVinci'ye bunlar ne zaman çıkacak tarzında sürekli bana sorular soruyorsunuz. Ben de hazır bu tür efektler çıkmaya başlamışken size bunları temelde tanıtmak istedim. Bunlarla neler yapabileceğinizi de biraz göstermek istedim size. Onun dışında bunun gibi efektler geldikçe dediğim gibi ben bunları paylaşmaya devam edeceğim. Özellikle ücretsiz olanları. Çünkü ücretliyse muhtemelen birçoğunuz para vermek istemeyeceksiniz ama ben çoğunlukla ücretsiz olanları burada paylaşacağım. Eğer cüzi bir miktar olanlar varsa da ücreti onları da paylaşmaya gayret ederim denk geldikçe. Onun dışında hepinize videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bu videoya bir like bırakabilirsiniz ve bu video hakkındaki yorumlarınızı, sorularınızı, düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Ben bunların hepsini okumaya gayret ediyorum. Hatta bir süredir biz normalde bunları video sonunda yorum olarak okuyorduk. Ama bu video zannediyorum ki çok uzun olduğu için buna hiç öyle bir şeye kalkışmayacağım. Tekrar hatırlatıyorum, kanalımızın artık üyelikleri açıldı. Oradan bana destek olmak isterseniz ve bir tane elma almak isterseniz kızartmak üzere bunu aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak yapabilirsiniz. Orada sizler için bir takım kategoriler belirledim. Kategorilere bakıp kendinize uygun olanı, bütçenize uygun olanı seçebilirsiniz. Onun dışında DaVinci Resolve'da renk konusuyla ilgili derslerimiz devam edecek. Renk konusu henüz bitmedi. Aslına bakarsanız renk konusu bitmekten çok uzak. Ama araya başka şeyler girdiği için ben bunları arada yapmak istedim. Renk konusuna geri döneceğiz. Renk konusunda yapacağım sırada en az 7-8 tane ders var. Umarım bunları da yakın zamanda sizlere yetiştirebilirim. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.